Bas kanka bas. Olamaz, trafik var, dikkat et. Makas atalım şunlara.
Evet oğlum, nasıl olsa araba bunlar. Aralardan geçer gideriz. İşte bu.
Ne oluyor ya pis magandalar, ne yapıyorsunuz siz? Trafiğin içine ettiniz.
Ya sus bir fakir amca, şu Enes Batur'a da atalım makası.
Evet Enes Batur'u da geç. İşte bu. Hı, olamaz. Halo yolun ortasından gidiyor. İşte bu. Çok dip dibe geçmemiz lazım, olamaz.
Kardeşim dikkat et, burası çok dar.
Hayır, kaza yapacağım sanırım. Hı, işte bu. Oğlum çok ucuz kurtardım. Neredeyse ölüyordum lan.
Oğlum dikkat etsene, manyak mısın? Neyse çok iyiydin.
Ulan sarsarılar, ulan olacaksınız oğlum. Kafayı yemiş bunlar ya.
İşte geliyorlar. İşlerini bitirelim şunların.
Evet, özellikle Efekan'ı nişan al. Efekan'ın işini bitirelim. Nefret ediyorum o çocuktan.
Ben de nefret ediyorum. Arabayı önlerine kıracağım. Çarpıp kaza yapacaklar. Görecek onlar.
Evet, bu araba zırhlı olduğu için bize bir şey olmaz ama onlara ekstra hasar verir. Efekan'dan tamamen kurtulmak istiyorum. Ölsün gitsin.
Olamaz. Araba önümüze atlayacak. Şuradan kaçabilirim. Olamaz, kaçırdık.
Hayır olamaz. Hayır.
Ne? Olamaz. Efekan hayır.
Aa, çok kötü çarptım kardeşim. Önüne niye bakmıyorsun ya? Manyak mısın sen?
İşte bu, yüzümüzü görmeden kaçalım buradan. Salağa çarptırdık.
Evet, Alperen aradan kaçtı ama Efekan salağa kaçamadı. Ona iyi çarptık.
Hemen kaçalım buradan, hemen. Hop hop hop, nereye kaçıyorsunuz? Hayır, görürsünüz siz. Efekan yerde yatıyor olmasaydı yakalardım sizi. Ama Efekan'a yardım etmem lazım. O yüzden peşinizden gelemeyeceğim.
Alperen kardeşim boş ver onları. Durumum çok kötü, çok kötü hissediyorum. Sanki bütün vücudum kırılmış gibi.
Olamaz kardeşim. Neyse ki hastanenin önündeyiz. Merak etme, şimdi seni hemen hastaneye götüreceğim. Merak etme, sana bir şey olmayacak. Kurtulacaksın kardeşim. Ben de o sana bunu yapanlardan intikamımızı alacağım. Bu yaptıkları yanlarına kar kalmayacak. Görecek onlar, görecekler.
Çabuk ol Alperen. Çok kan kaybediyorum kardeşim. Çok. Kendimi çok kötü hissediyorum. Acele etmemiz lazım. Hadi.
Tamam kardeşim, merak etme. Seni hemen hastaneye yetiştireceğim. İyi olacaksın. Doktor abi, doktor abi, benim canım dostum kaza yaptı. Onu kurtarman lazım. Durumu çok kötü. Çok kan kaybetti kaza yerinde. Hemen hastaneye getirdim. Şurada kapının önünde kaza yaptı.
Evet, duydum pis serseriler sizi. Canavar gibi motor sürüyorsunuz. Trafik canavarısınız siz, gördüm. Böyle şeyler başınıza gelir işte böyle sürerseniz.
Ya doktor abi, bize laf etmeyi bırak da arkadaşımı iyileştir. Allah Allah ya, arkadaşım kaza yaptı diyorum.
İyileştirmiyorum kardeşim. Siz milletin de arabasına çarpmışsınızdır şimdi.
Kesin suçlu sizsinizdir.
Doktor abi salak saçma konuşma. Bizim önümüze kırdılar. Bizi öldürmeye çalıştılar. Ben son saniye kaçabildim ama Efekan kaçamadı işte. İyileştir şu adamı artık. Senin görevin bu.
Bana ne ya, bana ne? Siz trafik canavarısınız. Ben trafik canavarlarını iyileştirmeyeceğim.
Ne diyorsun sen ya? Arkadaşlar ne diyor bu? Allah Allah. Efekan'ı iyileştirmeyecekmiş. Efekan ölecek bu gidişle. Ne olursunuz söyleyin şu doktora bir şeyler, iyileştirsin Efekan'ı.
Arkadaşlar sizce Efekan masum mu? Efekan masum, onu iyileştir diyorsanız kanala abone olup videoya like atın. Yorumlara da yazın. Hadi bakalım. Abone olup like atanlar çok olursa Efekan'ı iyileştirebilirim belki.
Hadi arkadaşlar, Efekan'ın masum olduğunu kanıtlamak için hemen kanala abone olup videoya like atın. Yoksa bu manyak doktor Efekan'ı iyileştirmeyecek. Onu böylece bırakıp gidecek. Şuna baksanıza ya. Allah Allah. Cani doktor, cani.
Tamam ya tamam, herkes abone olup like atıyor sanırım. Öf iyi tamam, madem masummuş ben yanlış anlamışım demek ki. Getir hemen ameliyata alalım onu. Belli çok kan kaybetmiş, resmen tır çarpmışa dönmüş, tipe bak.
Aa, belim, kaburgam, aa, başım, kafatasım, popom, her yerim ağrıyor.
Gel gel geri zekalı, iyileştireceğim ben seni. Allah Allah ya, çocuğa bak, neyse.
Ulan ulan benim kardeşime nasıl yaparlar bunu, nasıl? Göstereceğim ama onlara günlerini göstereceğim. Benim kardeşimi bu hale sokmak ne demekmiş görecek onlar. Onların işini bitireceğim, intikamımı alacağım onlardan. Efekan'ı bu hale sokanları ben ne hale sokarım görecek onlar. Hangi deliğe saklandılarsa bulup çıkartacağım onları. Sonra da gömeceğim. Ama bu sefer toprağın dibine gömeceğim. Çabuk çabuk arabayı saklayalım şu çöplüğe. Hadi hadi gir çabuk oğlum, manyak, gir çabuk çabuk.
İşte araba burada güvence olur. Merak etme kardeşim.
Evet evet, burada saklayalım arabayı. Ona çarptık. İyi oldu. Efekan'dan kurtulduk. Çok kötü çarptı. Bayağı da bir kan kaybetti. Ölmüştür kesin.
Evet evet, Efekan'dan kesin kurtulduk bu sefer. O böcek artık hayatımızda yok. Ama Alperen'in kalması kötü oldu. Kesin her yerde bizi arıyordur. Arabayı saklamamız lazım.
Evet, Alperen bizi bulursa hiç iyi olmaz. Sizi salaklar sizi. Çöplüğe saklandığınızı anlamayacağım mı sandınız he? Bittiniz lan siz şimdi. Bittiniz.
Olamaz kardeşim, bir motor sesi geliyor. Bu motor sesi çok tanıdık.
Hayır olamaz, bu Alperen'in motoru. İşte şimdi ayvayı yedik. Öldünüz lan siz. Bittiniz.
Hayır ya, olamaz. Yakalandık. Oğlum çalıştır arabayı. Ez şunu, ez.
Demek beni de ezeceksiniz he? Benden de mi kurtulmak istiyorsunuz? Eğer o arabayı çalıştırırsanız işiniz biter.
Nasıl bitecekmiş he? Ne yapabilirsin ki sen bize? Hiçbir şey yapamazsın. Aynen öyle. Seni ezer geçeriz. Ya şimdi burada önümüzden çekilirsin ya da ezilirsin.
Demek öyle he. Yoksa siz benim silahımın tadına mı bakmak istiyorsunuz? O yüzden mi? Oğlum silah çekti lan çocuk. Oğlum harbi silah varmış ya. Oo, sakın çalıştırma. Vallahi bizi dübür içi burma yapar burada. Delik deşik eder. Aynen öyle. Arkadaşını dinlesen iyi edersin. O araba çalışırsa delik deşik olursunuz. Şimdi ikiniz de inin arabadan. Yumruklarımızı konuşturacağız sizinle.
Neyse oğlum, biz iki kişiyiz. Bu tek başına yani. Bence döveriz.
Evet evet oğlum, bence de iki kişiyiz yani. Hadi hadi inin bakalım. Aa abi dur abi. Aa o oğlum ya da tek başına ikimiz de dövüyor lan. Aa o çok pis dövüyor lan. Oğlum nasıl yumruklar bunlar. Oo aa kafam, aa popom, aa gözüm. Oğlum dur yavaş yavaş. Aa abi dur abi. Abi yavaş abi. Yalvarırım abi. Abi özür dileriz abi. Evet, şimdi dayağımı yediğinize göre artık sizinle işime geçebilirim. Şimdi siz ikiniz Efekan'a çarptınız. Onun ölmesine sebep oldunuz değil mi? Abi vallahi bilerek yapmadık. Kaza oldu abi. Bilerek değildi abi. Oğlum Efekan ölmüş lan. İşte bu lan, işte bu. Neyse dayak yedik ama Efekan öldü sonuçta. İyi oldu. Gerizekalılar sizi. Efekan'ı öldürmek o kadar kolay mı sanıyorsunuz? He? Efekan tabii ki de ölmedi. Ama çok kan kaybetti. Sizin yüzünüzden. Ne? Ölmedi mi? Ulan öldürememişiz. Hay böyle işin. Olamaz ya, olamaz. Neyse çok kan kaybetmiş. Belki kan kaybından hala daha ölebilir.
Evet evet oğlum, hala daha kan kaybından ölebilir, boş ver. Sen umudunu kaybetme. Efekan ölecek ya, güven bana, güven.
Tabii ki Efekan ölmeyecek. Hem de kimin sayesinde biliyor musunuz? Sizin sayenizde. Ne, bizim sayemizde mi? Oğlum bizim sayemizde ölecek. Allah Allah, salak mısın sen? Konuşmayı unuttu bu galiba. Bizim sayemizde yaşayamaz o. Ölür ölür. Oğlum sizin yüzünüzden kan kaybetti ya. Şimdi sizin kanları alacağız. Hepsini Efekan'a vereceğiz. Bol bol kanı olacak. <laughs> Salaklar size. Ne, bizim kanımızı Efekan'a mı vereceksin? Hayır ya hayır. Kan benim, damar benim. Vermiyorum kardeşim, vermiyorum ya. Benim değil mi? Vermeyeceğim, vermeyeceğim. Evet ya, ben de vermek istemiyorum kardeşim. Kan benim, damar benim. Doğru söylüyor benim arkadaşım. Vermeyeceğiz ya, kan bizim değil mi? İstemiyoruz. Oğlum ben size istiyorsunuz mu istemiyorsunuz mu diye sormadım ki. Alacağız zaten yani. Allah Allah, sizden rica eden mi oldu? Seve seve vermezseniz yine ağzınızı burnunuzu kırarım. Bu sefer bayıltır öyle alırım. Ne yapayım yani? <laughs> Ama zorluk çıkartmazsanız sizin için daha iyi olur tabi. Daha az acılı olur. Her türlü acılı olacak da. Neyse, sizden daha hıncımı çıkartmadım. Ulan şu yüzlere bak, tam yumruk atmalık. Oğlum ayvayı yedik. Bu adam bizim damarlardaki kanları sömürecek vallahi. Hepsini Efekan'a verecek. Ayvayı yedik ya. Keşke çarpmasaydık çocuğa.
Evet ya, evet ya, keşke çarpmasaydık. Ulan nereden bulduk da çarptık bunları? Çeteymiş bunlar, motor çetesi. Vallahi bitirdiler bizi.
Şimdi yürüyün bakalım. Doğru hastaneye gidiyoruz. Efekan iyileşecek. Siz de kansız kalacaksınız. Kansız herifler sizi.
Alperen kardeşim bana kan bulmuşsun. Oğlum nasıl o kadar kan buldun ya? Ben baya bir kan kaybetmiştim. Resmen bütün vücudumdaki kanlar akıp gitmişti. Nereden buldun bu kadar kanı?
Vallahi buldum kardeşim, senin için bulurum biliyorsun. Tam iki insanın kanlarını boşalttık senin bu kan ihtiyacını gidermek için. Baya bir kan kaybetmişsin yani.
Oğlum bu kadar kan verecek iki insan nereden buldun ya? Allah Allah, kim verdi bunları? Helal olsun valla. Ben olsam isteye isteye vermezdim yani.
İsteye isteye vermediler ki zaten. Senin çarpıp kaçanlar buldum. Ondan sonra da onların kanlarını aldım. Döve döve.
Oğlum Alperen ne alem adamsın ya. <laughs> Kardeşim benim, bayılıyorum sana canım dostum, adamsın sen adam.